Bugün birlikte süslemelerde kullanabileceğiniz, panolarda kullanabileceğiniz çok güzel bir kelebek yapımını öğreteceğim. Bahar geldiği zaman biliyorsunuz kelebekler de çıkıyor. Bizim de kelebeklerimiz süsleyebilir odanızı. Önce köşeden köşeye katlıyoruz. Açıyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Diğer köşeden köşeye katlıyoruz. Açıyoruz. Arkasını çeviriyoruz. Kenardan kenara katlıyoruz. Açıyoruz. Tekrar kenardan kenara katlıyoruz. Ve kağıdımızın bu sefer bize gerekli olan taban üçgen taban. Üçgenler çatı gibi tepede olacak şekilde şöyle katlayarak bir üçgen taban yapıyoruz. Bakın. Kenarlar içe üçgen taban yapıyoruz. Yaptığımız üçgen tabanlı üçgenimizin şu kenardaki köşesini alıyoruz. Yukarıya doğru yatırıyoruz. Yukarıdaki köşeye doğru yatırıyoruz. Bakın. Sonra diğerini de aynı şekilde diğer kat altta kalacak şekilde sadece üstler yatacak şekilde şöyle katlıyoruz. Sonra bu katladığımız şu üstteki kısım üstte kalacak şekilde altta kalan şu kısmı alıyoruz. Şöyle arkasını çeviriyorum. Bakın tam bütün üçgeni alıyoruz. Arkaya doğru şöyle çekerek yatırıyoruz. Bakın. Aşağıya kadar yatırıyoruz. Aşağıdaki uzun üçgen çizgisini biraz geçecek şekilde, bakın şöyle geçti. Arkasını da göstereyim. Şöyle alttan geçecek şekilde yatırıyoruz. Ee, bu büyük üçgenin altından küçük üçgen görünecek. Bu küçük üçgeni bakın üst tarafta biraz önceki elde ettiğimiz o katlama bir daha gösteriyorum. Arka tarafı Alıyoruz. Ya çekiyoruz, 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 çekiyoruz. Bakın şu şekile getiriyoruz. Büyük üçgenden biraz yarım santim falan fazla bir şekilde çekerek yatırıyoruz ve o fazlalığı içeriye doğru katlıyoruz. Bakın ön tarafından da gösteriyorum. İçeriye doğru şöyle katlıyoruz ve elimizle sıkıştırıyoruz. Sonra sıkıştırdıktan sonra kelebeğimizi şöyle ikiye katlıyoruz. O sıkıştırdığımız yeri tutarak şöyle ikiye katlıyoruz. Çok güzel bir kelebek yapmış oluyoruz. Bakın. Çok basit. üç dört katlamada çok güzel kelebekler elde ediyoruz. Bunları büyüklü küçüklü yapıp odanıza asabilirsiniz. Şurasını şöyle ikiye katlayıp bıraktığımız zaman daha güzel üç boyutlu görünen uçmaya hazır kelebeklerimiz olmuş oluyor. Teşekkürler.